Benim adım Yiğit İsceli. Kanalımda görürsünüz zaten. Sayın seyirciler. Umarım keyifle izlersiniz. İyi seyirler.
Hayır, dur şöyle. Haydi. Afiyet olsun.
Haydi be doksan iki. Altın. Sayın seyirciler, videomuz bitmedi. Sayın seyirciler, bu oyunda bitince videonun sonuna geleceğiz. Tabi bu oyun öyle kısa sürmeyecek. Uzun sürecek. İyi seyirler diyecek bir şeyim kalmadı sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, bu oyunu kolay sanmayın, dikkat gerektiren bir oyun. Çok dikkatli olmalısınız. Çok zor bir oyun. Kolay sanmayın öyle.
Atma. Günah gel.
Ve yüz altın. Evet sayın seyirciler. Altınları almaya dikkatli olmalıyız. Altınları almak da kolay iş değil. Evet sayın seyirciler, bu oyun bitince videonun sonuna geleceğiz. Hedefim bu arada
Ayakkabılarımı çıkardım.
on iki bin lazım.
Hayır, niye çıkardın? Var ama.
on bin lazım. seksen bin lazım.
Ayakkabılarımı
Hmm, çok pahalı. Çok pahalı.
Tamam.
Ha, bunu almak kolay olan. Olabilir. Evet sayın seyirciler, ve başladı. İyi seyirler.
Altınları almaya dikkat. Altınları almaya çalışıyorum bu oyunda. Altınlar çok önemli. Özellikle adam ve kaykayı almak istiyorsanız. Bu oyunun sonu var mı diye merak ediyorsanız bu oyun sonsuz. Hep yenilirsiniz. altı bin sekiz. Evet sayın seyirciler, bir videomun daha sonuna geldik.